Sizlerle beraber Roblox'ta ne oynuyoruz? Kötü anneden kaçış oynuyoruz. Evet, burada buna ne denilir? O zaman arkadaşlar bu e, ne denilir? <laughs> Bu nesnelere ne denir? O zaman onu yazın. Çok saçma bir şey olduğunu ben biliyorum. Evet, geçelim. Geçtik. Tamam. Evet, buradayız. Evet, şöyle geçelim. Uh, sesi büyük. Aa, kapıları kilitlemiş. Herhalde orası bizim oyun odalarımızda arkadaşlar. Hop, bir de, hadi birisini seçin. Ben bunu dedim. Bunu diyenler doğruymuş. Ve arkadaşlar hep böyle gidiyor. Aynen. Tamam. Hep aynı şekilde gittiği için ben yine bunu seçiyorum derken doğru çıkıyor. Annemiz hep bizim oyun odalarımızı kilitlemiş herhalde. Oyun odamız olabilir. Televizyonlarımıza bakın ya. Ben bir tane bunu odama alsaydım ya. Anne ya, ne yapıyorsun? Annemiz internete izin vermediği için kötü olduğunu biz biliyoruzdur. Ama annelerimiz bizim iyiliğimiz için istemiyorlar. Evet, bunu biliyoruzdur. Wow. Anneniz çok mu kızıyor telefon, telef e, tablet oynadığınızda? Yorumlara bırakın. Yazın, yazın daha doğrusu. Kırmızı papatya veya çiçek. Aynen. Beyaz gül. <laughs> Birisine papatya, birisine gül diyorum ya, maşallah bana. Aa, bir tane daha arkadaşımız burada. Mor, lila, of, en sevdiğim renkler. Aa, mis gibi. Bam bam bam. Şimdi buradan gidelim. Yes. Evet, gidelim. <laughs> Çok korkuyorum. Korkmama maalesef. Binbon arkadaşımız herhalde Türk. Arkadaşımız ikide bir yanıyor yani. E, bilmiyorum arkadakinin ismini ama yanmamış da olabilir. Bakalım, yanmış. Biz ondan sonra geldik. Ve geç. Yes be, Allah'a şükürler olsun. Kafamız oraya değdi. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Arkadaşımız ikide bir yanıp yanıp duruyor. Umarım biz de onun gibi olmayız. Olurmuşuz. Bu da kim? Hii. Maalesef o da ne?
Yazık kıza. Birisi onu şey yapmış. Biz yapmış olabilirim yanlışlıkla. Evet. Ay, yanacağım sandım. Okey. Okey. Ah. Aa, orada kız bekliyor, yazık. Binbon mu yazdı acaba yine? What? Hmm. What yazmış birisi. Ne? <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar basit bir yerde nasıl yanılır? Bana anlatır mısınız? Aa bak bu kız gelmiş yine. Ya sen bunda çok yanıyorsun arkadaşım. Neden bu kadar yanmayı seviyorsun dediğini ben bana dediğini duyar gibiyim, ben yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar uzun uğraşlar uğraşlar sonucunda yapmayı başardım derken yandım. Arkadaşlar bir yere ah yine Milk diye birisi geldi. Hoş geldin bu arada. Evet geçtik buraya. Yandım. Ah arkadaşlar ilk defa ilk defa ilk defa. Evet arkadaşlar geçtik. Lavları bakın yukarıdan akıyor. Aa, arkadaşlar son anda son anda bir dakika benim taktiğim var. Olmuyor ama burada işlemiyor maalesef. Evet geldik, merhaba. Hii, buradan mı gideceğiz? Evet gidiyoruz şu an. Zaten bu kolay görünüyor. Gözlerim şey oldu, yamuş yamuş oldu. Evet geçiyorum şu an. Geçiyor muyum? Geçiyor muyum? Neredeyim ben bilmiyorum, onu da bilmiyorum. Hı, buradan devam. Evet, geçtik. Çocuğum sen ne ara geçtin ya? Bakalım. Bimbom hala bizde arkadaşlar. Neyse biz bunlara bakmayalım. Oh, arkadaşlar elim değecek diye korktu. Korktu. Tutum. Ya ağzım kırıldı, kesildi, bir şeyler oldu. Evet. Hadi, hadi kardeşim yaparsın. Ya yapabiliriz, hadi. Arkadaşlar bu kadar zor olmamalı arkadaşlarım. Zor olmamalı bu, bu kadar. Ah be, sonunda. Burası da neresi arkadaşlar? Burası neresi böyle?
Dırırıp dırırıp, evet. Dırırıp bize uğurlu geldi. Evet, biz birisiyim. Bin on oldu. Ee, neyse boş verin, biz oyunumuza devam edelim. Hecele yazalım. What? Neredeyim ben? Yardımlar. Evet, burası da basit görünüyor. Görünüyor ama normalde basit mi değil mi bilemiyorsunuz arkadaşlarım. Maalesef, maalesef. Dırırırım. Evet. Evet. Yes be. Yes diyelim mi diyelim bence de arkadaşlar. Bu kadar uğraştık sonuçta. Bam. Evet. Yeah. Yeah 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 bebeğim. Evet baby. Evet. Dın dın. <gasps> Anne neden senin bu kadar dişlerin sarı? İğrenç. Biliyorsunuz anneler dişlerden nefret eder, sarı dişlerden. Hele ki bu anne değil. Yani hiç sevmez. Evet. Ha, çok sağlıklı beslenmiş denilebilir kadar değil ama Dina. Biz kaçtayız ki Dina on ikide? on sekizdeymişiz. Dina biz de önde. Önde değildik daha doğrusu. Boş konuşmayayım ben en iyisi sustum. Arkadaşlar bu daha fena, daha berbat bir his. Burada olsaydınız anlardınız canım arkadaşlarım. Of, şimdi e, ben gitmek istemiyorum. İmdat, imdat, ben gitmek istemiyorum. <laughs> Gidiyorum arkadaşlar, burası tuvalet. Ay, ay, gitmeyelim arkadaşlarım, gitmeyelim değil mi? Gitmeyelim. Siz de diyorsunuzdur bir şey, bir hal oldu bana zaten. Gitmek istemiyorum ben. Bırakın beni, bırakın, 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 bırakın nasıl bir şeyse artık. Hadi ama, hadi ama düş, içine düş bari hadi. Niye düşmüyor? Heh. Düştük. Zıp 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 zıp. Artık çıkalım şuradan. <gasps> Ay annemin babası. Evet.
Iy, poposuna bakın arkadaşlar. Neyse biz devam edelim. Evet, tuvalet, klozet. Ay, nereden düştük de öyle biz? Of, anne her yer su dolmuş. Su basmış her yeri. <laughs> Tuvaletin içinden çıktım arkadaşlar. Olamaz. Bu güzelliğim nasıl? Arkadaşlar biz o pis şeyini gördük de. Yani bakalım annemizin tipine. Bakalım arkadaşlar annemizin tipine. Bakabilir miyeceğiz? Bakamayacağız maalesef. Bakarız bakarız biz birazdan. Annemiz klozetin üstünde oturmuş ve annemiz bizden çok ama çok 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 büyük. Orada ıkınıyor herhalde. Suratını bir görebilsek anne. Ay arkadaşlar ıkınıyordur şimdi. O boş verin, biz rahat bırakalım onu en iyisi. Çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Dışarıyı buldum ya. Biz neden orada kaçmıyoruz çocuk? Hey. Hey, biz neden oradan kaçmıyoruz çocuk? Evet. Bıktım, usandım artık yürümekten. Burada hiç yandığım olmadı. İnşallah yine olmaz. Arkadaşlar artık on iki abone olduk. Bunu söyleyince düşüyorum biliyorum ama biraz daha fazlalaşabiliriz bence. Evet, okey, gidelim. Git. Biliyordum yanacağımı. Az kalmıştır. yirmi beş teklikti. yirmi üçündeyiz şu an. Hadi yirmi dört olsun, yirmi beş olsun ve bitsin parkurumuz burada. Arkadaşlarımın da canı sıkılmasın bizim arkadaşlarım var benim diyecektim ki. Tamam. Tamam, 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 tamam. <laughs> Tamam diyorum bu arada, tamam diyeceğime. Aa, peynir. Annemiz fareleri besliyor veya fareler peyniri kaçırıyor, olamaz. Ay, annemiz onları mı kesecek acaba, tuzak mı kuruyor? Oo, yanıyormuşuz böyle.
Evet arkadaşlar, yana yana geç. Aa, kazandık. Aa, annemiz. Anneciğim. Ağlama, tamam. Evet, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize bay bay diyorum ve görüşürüz.